Takip edin bu arada demiş. Ne ya? Manyak amına koyayım ya. Katmandan da bakacağım şimdi, dur. Ziya 5 önemli selam, kendi askefimine baksana demiş. Ya bu yayın beni gömme yayını mı, ben anlamadım. Neydi lan benim eskefem? Ora ağır katman ya. Twitter olmaz mı yani? Benim eskefem biri atabilir mi ya? Bu ne ya Tinerci Eray? Bakayım.
Aleyhim Production.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sessiz.
Ya bu ne amına koyayım? Bu ne yaptın sen ya? Ya senin oğlum orospuluk niye yapıyorsun sen ya? Niye koydun bunu? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek. Suyun ayarlarıyla ayağını üst.
Sen ne yaptın amına koyayım? Ne oluyor ya?
Can you feel?
Hepinize
Ya
Yüzen çene geldiğinde hepsi küçük hissedecekler.
bak bu çok iyi, bu çok iyi bak. Bir daha bir daha bunu.
Hadi çalış. Yüzen
Ya bu ne amına koyayım? Ne attın sen? Story'e ne atıyorsun? Ya yeni şeylerim bunlar. Sizi Allah kahretmesin ya. Ya oğlum yani böyle şey. Hani aramızdaydı yani böyle şeyler.
Olmaz, ne olacak? Delali yok Ali Ali aman oğlu delali Ali. Bu da Jurox türküsü.
Yine karşımıza çıktı amına koyayım bu video. <clears throat> Bu deli ne yapıyor?
Bak kaç yaşında adam. Yani kaç yaşında adam kaç yaşına geldi hala bu ortam. Ulan ya.
Bu çatışma ve rekabet kazanında ayıların zaman zaman dinlenmeye de ihtiyacı olur.
Jirox kafa dinliyor şu an. Bu ne? O an gelir ve bakkalda kıza para üstü kalsın dersin mi bu?
Hey, adım her yerde no. Başardım anne, bozamaz kimse yok.
Oğlum böyle şeyler siz havalı mı zannediyorsunuz?
Keyfimi hiç.
Bence de havalı yani. Doğru. Harbiden öyle yani.
Araba kimde Mehmet Ali Bey?
En büyük top kimse araba onda. Amin. Ay.
Ya bu ne amına koyayım ya. Bu ne ya? Yine bunlar ayrı bir katmanlığa başlamış harbiden yine. Bu ne?
Çağlardan çağlara, çağlardan çağlara, çağlardan çağlara.
Videodan çıkamıyorum. Yemin ederim videodan.
Çağlardan.
Eray benim babam, sen nasıl bir çarsın ya? Alper abim bile Jirox'un elinden fotosu gizli gizli. Oo.
Ben de mi çıplak gözüküyorum?
Mucize arıyoruz. Volk mü? İki defa walkout.
O zaman al bir bak bakalım kaç santim.
Ne oluyor lan?
O zaman al bir bak bakalım kaç santim.
Yakışıyor mu sana böyle şeyler? Yakışıyor mu?
Ben en son uçmuştum ya.
Bu deli amına koyayım. Buna bulaşmayın. Bu manyak ha. Buna dokunmayın bu. Bu manyağa. Harbiden diyorum size. Bu deliye bulaşmayın. Geçen yayına gittim, terlik falan yani durdup dururken terliğe falan vurdu amına koyayım bu. Deli şov. <laughs> Boş verin bu manyağa. Dokunmayın buna. Oğlum sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Bak 1000 takipçi olacaksın. Ayıp yani sana ya.
Uçuyor yıldızlara müptezel
Ama bu videoyu görünce de şimdi çıkamıyorum içinden.
bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma.
Yo ben ona takacaktım da orada bir tornavidayı. Dedim boş ver. Harbiden.
Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan. Gönül Medet olmuş ondan. Mekin tutar kalbimde bir intikam. Sana değmez yıkıl
Seni Allah belanı vermesin ya. Seni Allah belanı vermesin ya. Oğlum ayıp denilen bir şey var ya. Ya gerçekten ayıp denilen bir şey var ya. Ne oldu aman koyayım yine ya. Ayıp vallahi ayıp ya. <laughs> Lan.
Arkadaş grubu olarak hiçbirimiz sağlıklı değiliz. Ali olsun. Zaten Ali'den anlamışsınızdır Fatih Hocam.
Fatih Hocam.
Ali aramızdaki en sağlıklı insan. Böyle düşünün. Bizde Eray... 200 lirada benden!
Oğlum bu yayınlar nasıl geçiyor amına koyayım, yemin ediyorum. Yani sağlıklı bir, yani şu yayınları bir sağlıklı bir insan izlediği zaman gerçekten ben psikolojisi bozulduğunu düşünüyorum ya. Lan atmayın lan şunları siz de. Orospu teenager'e. Bak yine gördüm. Oğlum değiştir şu fotoğrafı ya. Allah Allah.
Eray seni bir arkadaşımla tanıştırdım.
Ya bak işte hep işleri güçleri orospuluk bunların ya.
Can you feel it? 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 Can you feel it?
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Evet be. Amına koydum köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Cari. Cari.
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
Çağrı.
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengi
Ananı sikeyim. Bu ne ya? Siz neye baktınız? Çağrı story ne arkadaşlar ben? Neydi lan Çağrı'nın şeyi?
Heh. Ya ben izlemişim. He ben geçtim ama ya.
Aa, Timothy yukarı gitmiş.
Tabii.
Hadi.
Oğlum aşağıda bambaşka olay var. Burada ne oluyor?
Hadi hadi.
Allah'ım. Yüce Rabbim bu yayını
Bana uğrayan delilerim bunlar.
Tövbe estağfurullah. Buradaki herkese bak, adam ayırıyorsam şerefsizim. En ufak bir kişi ayırıyorsam Allah'ım buradayım. Yüce Rabbim eğer denk gelindiyse
Don mu?
Aynen don koydu.
Yalvarıyorum.
O deliler değil mi bunlar?
Arkadaşlara bir miktar ya, bir miktar ya, bir miktar lütfen. Az bir şey de olsa bir akıl sağlığı, yani emin olun sağlıklı olduklarından emin olacak kadar bir akıl bahşedersen Çok mutlu olurum, çok memnun olurum.
Amin.
Çünkü ben yoruldum Allah'ım. Gücüm kalmadı.
Amin amin.
Amin.
Gerçekten gücüm kalmadı. Her başka odaya gittiğimde bambaşka bir tabloyla karşılaşıyorum ve bunların hiçbir kurgu değil yani. Amin.
El Fatiha.
Hiç El Fatiha ne?
Bak, Müzik Mete konuşuyor yine bak.
Niye bizi okumak zorunda bıraktırıyorsun?
<laughs> Ulan tuvaletteydim ya diyor. 7000 kişi eylem okuyor şu an. Bismillahirrahmanirrahim.
Sonuncuyu.
Oha! Merve'nin yazını gördüm Samet. Sesimiz geliyor mu Merve?
Evet.
Sen bu sıra göremiyor musun?
Göremiyorum.
Merve nasıl göremiyorsun? İyi bakmamışsın ya.
Ya sen orospu çocuk kızı niye engelledin?
Serkan kardeşim beni kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın. Çık şuraya amına koyayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bütün enerjim Rakşana'ya opsiyonlanmıştır diyorum. Şimdilik. <laughs> Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Dosta gider. <laughs> Çıtır hasarlı Samet ortağım.
Gerçekten burada
Onlar bu Discord'un meyvaları.
Ne oluyor oğlum bu yayında amına koyayım?
Hadi oldu bu iş, oldu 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 vallahi oldu. Haydi. Ortağımın düğününde oynamayacağım da kimin düğününde oynayacağım ya?
Bak kaç yaşında adam bak.
Bu nikah kıyılamaz.
Bir dakika ne? Bir dakika nasıl kıyılamaz? Neden?
Rızası var mı kızın, sordunuz mu?
E ben amı var. Siktir.
Ne oluyor Bana o kadar da farklı bir olay gelmedi yani.
Ya Samet.
Yani bu nasıl bir katmanlık seviyesi amına koyayım ya. <laughs> Ama ben yani bunu hak etmedim ya. Vallahi billahi. Hani dedim ki iyi ki aramızda kalsın amına koyayım. Yani adam Holyo'ya Prime'le abone olmuş. Fact for ne? Prime'le abone olmuş. Galiba doğru okudum. Bilmiyorum. Tinercere bile demiş. Benim story'e baksana acil demiş. Ya ne oldu yine sana Tinercere? Ya senin nasıl bir nickin var ya?
Nedim Fatih 25 gün demiş. Eray yanlışlıkla Prime'ı sana kullandım. Asla çekiliş falan var mı faydalanalım. Ya sen nasıl bir adamsın Fatih yani. Bu ayıp amına koyayım yani. Bunu da söylemez insan yani ya. Hani insan bir der ki işte çaktırmaz var çekiliş falan var mı der. En azından var çekiliş. Ayıp Allah ayıp ya. Tinerci Eray bilen göndermiş okudum. 01 Jab 101 Prime abone olmuş. <laughs> Hoş geldin. Ziya Algan bilen göndermiş. Ferit abi sana gömmüş YouTube'da gördüm de. YouTube'da gördüm. Nerede lan, hiç yapmaz öyle şey Ferit abi. Tinerci Eray bilen göndermiş. Instagram profil resmine bak bir de şu videoya demiş. Ne ya? Baktık oğlum ona Tinerci Eray. Hiç de yapmaz Ferit abi öyle şey ha. Ben bir şey yapacaktım unuttum ya. Banlara bakalım mı? Katman dolu. Harbi mi diyorsunuz? Bir ban taleplerine bakalım mı? Geç haftalık bakacağız dedik de yine ben millete yalan söyledim. Kaç gündür bakmıyorum. E at bakayım onu bir bakayım ben ona.